Ha?
Tekrardan günaydın.
Öyle mi diyor?
Çok eğlenceli bir şekilde yola çıkmış bulunmaktayız. Resmi olarak tatilimiz başlamıştır. Bu tatilde bütün videoları, işte odayı tanıtmayı falan her şeyi kim yapacak?
Var.
Ay poğaçam Nurtanem, anam benle kaymakla doğurmuş. Ne güzel doğurmuş. Yarabbim. Maşallah çocuğuma. Hadi bakalım yolculuk başlasın. Evet.
Evet arkadaşlar. Otele geldik.
Evet.
Yemek yiyoruz. Annem yumurtanın sadece beyazını ye dedim.
Sarısı sıcakla rahatsız eder.
Önce sana al şunu. Evet.
Birazdan havuza giriş yapacağız değil mi?
Ben yemeyeceğim.
5 dakika sonra yiyoruz. Tamam.
Şöyle tabağını göstersin Baran.
Ne lazım?
O zaman bize afiyet olsun.
Bunu da alsam ekmekte. Olur olur.
Baroş. Baran yerini buldu.
1.45.
Hadi çekiyordum atlayacaksın diye.
Atlıyorum 3. 2. Dur gözüm kaşınıyor. Evet. 3. 2, 1. Yere değdim.
<laughs> Tebrik ederim. Düz. Ama sen büyüğe alıştın ya.
Ne?
Büyük gözlüğe alıştığın için o değişik geliyor olabilir.
İçeride.
Ne var içeride?
Havuz değiştire değiştire yüzdü resmi.
Topu nasıl gidecek ya?
Atla bakayım bir tane daha.
Ne?
Atla bakayım.
Benim gözüm yamuk geliyor.
O zaman biraz gözlüksüz yüz çünkü diğeri iz yapmış. Gözlerin çok kötü olmuş.
Gelin diyeyim.
Diğerini giyeyim değil, takayım.
Bakayım.
Tak.
3,
Çekiyorum, merak etme.
1. Anne niye topu orada duruyor da?
Neyin topu?
Top, o şeyin topu.
Neyin topu aşkım?
Anne yeşil attım yerde.
Yerde derken burada yerde mi? Alırım annem.
Kapanmıyor.
Kırmızıya basarsan kapanır.
Basıyor.
Evet, şimdi Baran balık gibi yüzdü yüzdü yüzdü.
Anne bas.
Var var var.
Arkadaşlar.
Size odayı tanıtacak. Evet, televizyon kapanmıyor.
Ablayı tanıtacağım. Gel. Gel.
Ha, baştan. Şimdi buradan kapıdan girdik.
Kapımız burası.
Evet.
Burası tuvaletimiz. Gelin.
Gelelim.
Şöyle tuvalette hatta yeni olduğundan kalması için bant var.
Hı. Evet.
Duşakabin. Elimizi yıkayacak bir şey.
Duşakabinimiz böyle. Dur bakayım, aa, duşakabinin şeyi var. Bak diğer binada yoktu. Kapısı var, gördün mü? Diğer binada kapısı yoktu.
Sonra bakın burada taraklar var.
Evet.
Bir törpü var. Bunun olduğunu bilmiyorum. Bu boş. Şöyle şeyler var. Hatta bunları açarız.
Aa, şimdi mi açacaksın onları?
Evet.
Tamam.
Bunlar dolabımız.
Dur dolaba ben de bakayım.
Burada yatak.
Bu sefer biraz çok kaldı. Ay, babanın eşyalarını yerleştirin buraya.
Gel anne gel.
Her sabah olay çıkmaz.
Anne gel.
Geldim annem, geldim.
Burada yatağımız. Gel. Burada yatak.
Evet.
Burada da yatak. Bakalım buralar.
Evet.
Bunlar da gördüğünüz gibi dolaplar kırıldı.
Diğer binaya göre evet biraz küçükmüş burası.
Neydi bu? Aa, telefonumuz var.
Evet.
Şöyle telefonumuz var. Bir tane daha yatağımız var.
Ama uyumadan uyumaya geleceğimiz için.
Sonra burada bu neymiş?
Bak bakalım.
Aa, bunda neymiş bakalım.
Buradan o kadar ses geliyor ki şu televizyonu niye kapatamadık acaba?
Burada arkadaşlar. Bu dolu.
O şey dikiş seti sanıyorum anneciğim.
Nereden biliyor?
Genelde öyle oluyor ya, üstünde yazıyor anneciğim. Okusak dikiş seti. Bir de balkonu göster bakalım bize.
Şimdi bir de burada çöp kutumuz var, masamız var.
Bakalım çöp kutumuz varmış.
Orada bir tane daha masamız var.
Evet.
Gel anne gel.
Geldim annem, geldim.
Burada bir tane buzdolabımız var. Gördüğünüz gibi suyumuz var, sodamız var. Gel anne.
Geldim annem.
Sodamız var, kolamız var, fantamız var, her şeyimiz var.
Kolamız, fantamız var. Evet. Aynen. Balkonu gösterecek misin?
Göstereyim. Ben ama annesi bunu şuraya koyayım.
Koy.
Gel. Hemen şöyle balkon tanıtımı.
Aa, Luna Park'ın oraya bakıyormuş. Dur, balkon tanıtımı hemen.
Şöyle bir tane masamız var. Şurada yaşlı havuzu var.
Evet. Bu taraftaymış.
Burada yaşlı havuzu var. Burada Luna Parkımız var.
Normalde hep Aqua Park'ın orada oluyordu.
Bakalım gösteri başlamış mı?
Şu anda burada bir şey yok.
Başlamamış. Hadi. Ben hemen duşa giriyorum.
Hadi gidelim yatalım, uykusuzluktan gibi. Oğluşkom, duşa mı giriyorsun?
Evet. Yani biz mesela terlikte saçlarım işte.
Baksanıza Baran'ın rengi değişti mi?
Biz terlikte girdik de terlikle mi uyuyoruz?
Evet. Hani niye terlikle uyuyalım anneciğim?
Hadi hadi.
Geliyorum, hadi bakalım. Baksanıza rengimiz döndü. Şöyle azıcık bir uyuyalım, dinlenelim.
Şuraya girdik, renk değiştirdik.
Evet. Saçım bozuldu, çok üzüldüm ya. Nişana bu saçla gitmeyi düşünüyorum. Neyse. Bir duş alalım, uyuyalım, biraz dinlenelim. Ondan sonra akşam yemeğinde görüşürüz. Baran'ın renginden de anlayabileceğiniz kadarıyla.
Anne ben daha pateni hızlı süremiyorum.
Evet. Uyuduk, uyandık. Baran hala çantama odaklandı. Dur. Baran bir yandan yemek yiyor, bir yandan onları seyrediyor.
Ben daha pateni süremiyorum.
Sürüyorsun anneciğim, evde sürebiliyorsun. Hadi afiyet olsun çocuğuma. Canlarım selam. Dün akşam videoyu bitiremedim. Açıkçası dün ne çektim onu bilmiyorum bile. Ama paylaşacağım videonun başını. Bir şey çekmedim. Odayı falan tanıttın ya. Ya dün odaya geldik. Biraz dinlendik. Sonra kalktık.
Odayı tanıdım.
Perişansın. <laughs> Bu da perişan. Yanıyorsun Baran. Neyse ondan sonra yemeğe gittik. İşte Baran o arkada oyuncaklara biniyor. Onlara biniyor. Luna Park'a falan gitti. Yemeğe oturduk. Daha Serkan gelmemiştim. Ay başım dönüyor ama nasıl bir baş dönmesi. Anneciğim az kısar mısın lütfen? İnanılmaz başım dönüyordu. Ondan sonra bu kapalı oyun parkına gitmek istedi. Maç vardı, onu izlemek istedi. Serkan dedim ki siz gidin dedim. Benim odaya gitmem lazım çünkü duramıyorum. Ki ben çok hani böyle şey can tatlı bir insan değilimdir. Odaya geldim. Bunlar gittiler oyun parkına falan. Geldiler ki ben Antalya'nın sıcağında titriye titriye yatıyorum. Ateşim çıkmış 40'a. Neyse ondan sonra Serkan gitti, parol falan aldı. Çok kötü bir gece geçirdim. Niye öyle oldum bilmiyorum. Sabah da Serkan bekledi işte, kahvaltıyı falan birlikte yaptık. Buraya koymuşum.
Daha iyiyim ama. İyiyim şimdi Serkan gelecek, yemeğe gideceğiz. Akşam yemeğine gideceğiz. Ha, göz altlarımı söyleyeceğim. Göz altlarıma ne yaptırdım? Pigment terapi yaptırdım. Biraz pahalı bir işlem. Ama bunun dışında benim göz altı morluğumu denediğim hiçbir şey çözmedi. Krem de oydu buydu, zaten eski takipçilerim bilir. Her ne duyduysam hepsini yaptım. Ha, pigment terapi de ya mesela tamam biraz açtı. Tabii ki bembeyaz yapmadı. Zaten benim ten rengim bembeyaz değil. Ama kapatıcı kullanacak kıvamda değilim, en azından kapatıcı kullanmıyorum. Ha, bazı günler mesela çok uykusuz kaldığımda veya bu şeyi söyledi işte, güneşe çıktığın zaman göz altının daha ince olduğu için daha çabuk bronzlaşır. Şimdi deli gibi böyle güneş kremleri falan sürüyorum göz altıma, manyak gibi, millet her tarafına sürüyor. Ben göz çevreme sürüyorum, güneş gözlüğüyle falan çıkıyorum. Benim memnun kaldığım bir işlem oldu. Ama dediğim gibi yorgun olduğunda, ağladığında, o bu olduğunda gene morarıyor ama asla eski panda göz haline gelmiyor. 5 yıl, 15 yıl mı geçerli? Şu anda hala kafam yerinde. 15 yıl geçerliliği vardı herhalde bu işlemin. Neyse ben 2 seans yaptırdım. Bana dediler ki bir seans daha yaptırsam bembeyaz olur. Benim öyle bir maddi <laughs> gücüm yok. Şimdilik yok en azından. Olursa yaptırırım ama. Çünkü amacım makyajsız gezmek. Şu anda rimel falan da yok mesela. Ya tatile geldim. Şimdi herkes tatilde makyajlı, oydu buydu. Çok güzel süslenip gezebilir ama benim öyle bir enerjim yok. Bir de eğlenmeye gelmişim. Çocuğumla vakit geçireyim, şey yapayım. Mümkün olduğunca makyajsız gezmekten yanayım. Özellikle yazın Antalya'da. Onun için beni memnun eden bir işlem oldu. Onu bir açıklayayım dedim. Şimdi kocam bey gelecek. Yemeğe gideceğiz. Kargolarım vardı. Onları bırakmışlardı. Onları da getirecekler. Alalı çok olduğu için de ne olduğunu bile hatırlamıyorum doğru düzgün. Bir kocam beyin hediyesi var, onu biliyorum. Onlar gelsin. Onları da açayım. Sonradan videomu kapatayım. Gidelim mi babanı bekleyelim bekleyelim. Biz kocam beyi bekleyemeyiz. Çünkü ben şu anda hala böyle bir bulanık beyin yaşıyorum. Yani etrafımda bir şeyler oluyor. Yokum gibi böyle sanki hani doğumdan çıktığımda anestezi almıştım ya, öyle birileri var ama ne var yani. Öyle bir değişik haldeyim. Geçer inşallah, gene parol falan içtim ateşim çıkmasın diye. Ama asla dün geceki gibi değil. Kocam bey bekleyeyim. Ha, bu arada bakın saçım. Şöyle tepeden topladım. Böyle çok rahat. Toplayınca da çok rahat. Açık bırakınca da çok rahat. Yani denize, havuza giriyorum. Çok bir bozulma yok. Haftaya nişanda da çok açmayı düşünmüyorum ya. Nişan elbiselerim geldi bu arada. Denedim. Biri olmadı. Barancığım az kısar mısın anneciğim? Biri olmadı. Eve gidince gücüm yeterse size de göstereyim onları. <sighs> Öyle yani. Gelsin kocam bey, kargolarımızı açalım. Göz atlama bakın, ışıkta da böyle. Ben iyi ya, ben bilmiyorum. Benim hoşuma gitti.
Bu arada pigment terapi dedim ama sadece bir yerde yapılıyor bu işlem. Deniz Damla Güzellik Salonu'nda yapılıyor. Başka bir yerde yapılmıyor. O bir bildiğim kadarıyla ben Ankara'da yaptırdım da İstanbul'da da var mı bilmiyorum. Bakmak lazım, araştırmak lazım. Ben memnun kaldım ama çok para vereceksiniz. Benim lafımla iş yapmayın <laughs> derim. Evet, kocam bey gelmiş. Şu bir de bunu sorayım da ondan sonra söyleyeyim ne oldu. Meyve falan almış. Otelde de meyve var ama bunları neden aldım ben söyleyeceğim. Şurada sadece kocamın hediyesini açalım. Silver'dim Baran için aldım. Şurada da kargolarım var. Bunları yemekten sonra açalım. Şimdi biz 2 dakikalığına bir odaya geldik Baran'la. Meyveleri neden aldım biliyor musunuz? Canım çok kayısı istedi. Öğlen yemeğinde ama çocuğun teki bütün kayısıları elledi ve ben çok rahatsız oldum bu durumda. Onun için kocama dedim ki bana kayısı meyve getir. Evet, telefon nereye koyabilirim diye bakıyorum. Bir deneyeyim. Şuraya sizi koyabilirim. Her tarafta da şey var. Dur bakayım. Biz bir 2 dakikalığına odaya geldik. Kocam bey yemek alıyor bize. Kocama doğum günü hediyesi aldım. Pamuk kocama. Onu bir açalım. Bunu götürüp vermek istiyorum çünkü. Geleyim mi? Tamam. Şunu ya, gazete kağıdı koymuşsunuz. Xiaomi'nin kablosuz kulaklığını aldım. Gazete kağıdı koymak ne demek ya? Geldim açamıyorum. Gel git gel açamadım. Şunu aldım, Xiaomi'nin kablosuz kulaklığını. Ay şunu düşündüm. Kocam sürekli kulaklık alıyor ve bozuyor. Bir de bakınca geçen yine bana telefon aldı. En iyi telefon aldı diyebilirim. Ben niye bu adama bir şey almıyorum? Geçen sene doğum gününde telefon aldım ben de ama o kadar iyi değildi yani. Bütçem o kadarına müsait etmemişti. Onun için bunu aldım. Şimdi yemekte de götürüp bunu vereceğim. Doğum günü 5 şeyde Temmuz'da ama götürüp vereceğim. Neyse biz gidelim artık. Baksanıza terim terim terledim. Klima açık ama çok fena.
Doğum günü hediye.
Doğum günü hediye. Ay milleti çekmeyeyim diye böyle yarım yamalak çekiyorum.
Bunu mu almış annem?
Beğenmedin mi?
Oo.
Baba izninle ben açabilir miyim?
İzninle.
Zaten sen kullanacaksın büyük ihtimal.
Ay milleti çek.
Ben alayım.
Hayır canım. Milleti çekmeyeyim diye çek.
Sağ ol aşkım bir tanem.
Beğendin mi kocam?
E?
Hayır.
Bu ne?
Kablosuz kulaklık daha ne olduğunu anlamamış.
Tamam da doğum günü.
Doğum günü hediyesi?
He. Tamam.
Aa ne demek?
Tamam bir şey demedim.
Ha, beğenmedin mi?
Beğendim, niye beğenmiyor?
Ha başka bir daha büyük telefon mu bekliyordun?
Bu yok.
Doğru söyle.
Yok abi.
Tamam hadi görüşürüz.
Sağ ol bir tanem.
Hadi kendine iyi bak aşkım.
<laughs>
Evet canlarım. Şimdi diğer kargolarımı açalım. Of, çok yorulduk yani. Sadece yemek yedik falan oyun.
Evet baba.
Ya kocam inanmıyorum.
Ne oldu?
Gel sen de gel buraya.
Gel sen de kameraya çık. Gel kocam. Ya ben onu aldım ya doğum günü hediyesi kulaklık. Hemen anında inanılır gibi değil. O da bana almış. Ya kocam kesene bereket.
Aha!
Nasıl güzel adamsın sen ya.
Görüyor musun yani?
Bakayım bakayım.
Beyazı.
Ben kendime de şunun beyazından aldım. Yani onu alıp kendime almasaydım üzülürdü kocam bey.
Anne.
Bak <laughs> şimdi küçüğümüz üzüldü. Dur diğer kargoları açalım. Diğer kargoları ver bakayım.
Zaten babam şimdi bir ortak kullanıyor.
<laughs> Şu vitamini getirsene bir onu göster neymiş o.
<laughs> Çöp poşet.
Şunu.
Hı.
Oha lan bu ne? Oha.
Getir oğlum getir.
Aa bakın ne aldım. Gene viral olan bir ürün. Şu koltuk altı için şey var ya.
Allah ekber, Allah ekber.
Bunu aldım neden? Çünkü ben çok çabuk influence oluyorum. Yani hemen reklam.
Ekran olsun.
Şu ne aşkım? Şunu bir anlat. Bunu sen
Ay şunu al da.
O Almanya'dan şey çocuğu vitamin.
kocam bey. Çocuğun vitamin.
Çocuk vitamin.
Çocuğa vitamin.
Çocuğun vitamin. Oo çok güzel kokuyor bu.
Al bakayım.
Açma onu oğlum, o toz içinde şeydi.
Deneyelim be.
Allah baba çok ağır al.
Ben böyle herkesin gösterdiği şeyi hemen merak edip alıyorum. Ama birine bir şey gösterirken ya paranızı ziyan etmeyin ya falan diyorum. Aşkım onları toplayacağım ben şimdi. Son olarak şunu da göstereyim. Başka bir kargom yok herhalde.
Koşa koşa geldik oraya.
Yok, onlarla bir şey yok.
Yani al, hatırladığım kadarıyla. Yok. Ya bir... Ay çok sıcak, sıcaktan konuşamıyorum.
Sıcak mı? Yanıyoruz.
Yanıyoruz. İşte dün gece böyle üşüyordum, titriyordum.
Klima açık, klima.
Şimdi kocam merakla bakıyor. Karım ne gereksiz ne yapar.
Baksanıza benim şuram param kıpkırmızı.
Ha?
Bu var ya bu mucizevi bir ürün.
Oha kamerada daha belli oluyor.
Ay bunun kokusunu göndermek isterim ya.
Kıpkırmızı oluyor.
Bir koklayayım.
Bu kakao ya. Kokla.
Koklayabilir miyim?
Tabii sırayla koklayın.
Ver ver.
Aşkım çikolata kokuyor.
İyi bu ne?
He, kahve gibi.
Harbiden o kahveli çikolata.
Ya ham.
Şey, bitter çikolata kokuyor.
Ham.
Evet bitter çikolata.
Ya siz yiyelim. Çok tatlı değiller benimkiler.
Aynen oğlum, aynen.
Bakın ben anne bak ben ilk iki tövbe estağfurullah ikinci gün şuram yapıyorum.
Ham kakao kakao ya. Hı. Hı.
Kıpkırmızı oldum şuralarda.
Hı hı. Şimdi baban
Odaya gidemiyordum. Üstümü giyemiyordum. Çıplak çıplak gidiyorum.
Ya.
sana Silverdin sürecek.
Hayır.
Krem anneciğim yanma diye.
Yatamazsın oğlum, sabaha kadar yanarsın.
Ya bana ne?
Çocuğumu kremleyeyim. Onu yatırayım. Kocam beyle oturup keyif yapayım. Sohbet muhabbet. Nasıl? Dur hayır bu.
Bak annen kutuyu nasıl açtı. Haşamat ettin kutuyu.
Neyse onu bir deneyelim. Kocam benim şeyini yapalım da. Beyaz yanıyor.
Anne bakabilir miyim? Lütfen
Yansın.
Bu da benimki.
lütfen.
Ben şimdi yeni telefon aldım ya, bu iPhone son şeyinde normal kulaklık.
Oha lan bayağı rahat. Arkadaşlar bayağı bir rahat.
Hiç sana ne rahatlığından, bu benim arkadaşlar. <laughs> Şey yok.
Babam ki zaten babamın eşyaları benim. Babamın eşyaları annemle benim. Bir tek babamın eşyası.
Babanın değil.
<laughs> Peki benim eşyalarım?
<laughs> Benim eşyalarım senin, benim, babamın.
Onlar da senin.
Ha, benim eşyalarım benim. Sizin eşyalarınız gene benim.
Annenin eşyaları annenin.
Ya yok ya.
Öyle oğlum.
Yemekte bir sohbet geçiyor. Şey dedi Serkan. Benim param hepinizin dedi. Dedim ki yanlış söylüyorsun.
Senin paran benim. Neyse canlarım, bugünlük de benden bu kadar olsun. Bunlar baksanıza burada çok sıkıntılı bir şekilde oturuyorlar.
Bitir.
Hepinizi çok öpüyorum. Yeni videolarda görüşürüz.
Ben bağlayacağım zaten.
Hoşçakalın.